Hepinize tekrardan ve tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, bu haftada muhteşem bir masalla tekrardan ve tekrardan birlikteyiz. Ve şimdi arkanıza yaslanın, gözlerinizi kapatın ve Ege'nin masal diyarına girmeye hazır olun. Bugünkü masalımız Su Damlası. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Büyütecin ne olduğunu, her şeyi yüz kat büyüten bir çeşit gözlük camı olduğunu herkes bilir. Bir damla suya büyüteçle bakıldığında binlerce küçük yaratık görünür. Oysa çıplak gözle bakarsak onların hiçbirini göremeyiz. Ama onlar her zaman o suyun içindedirler. Bir zamanlar dev amca adında bir adam yaşarmış. Güzel, ilginç olan şeylere sahip olmak istermiş. Eğer elde edemezse ya büyücüye başvurur ya da kendi kendine bin bir çeşit yol icat edermiş. Bir gün eline bir büyüteci alıp bir damla suyu incelemiş. Suyun içinde o gözle görünmez yaratıklar hiç durmadan hareket ediyorlar. Sıçrıyorlar, hopluyorlar, her şeyi yapıyorlar. Çok ilginç bulmuş. Fakat daha net görmek için renklendirmeyi düşünmüş. Ve kırmızı bir renk pıt damlatmış içine. Bu bir büyücünün kanıymış. Birden sudaki yaratıklar pes pembe oluvermiş. Bu yaratıkları bir kentte yaşayan canlılara benzetmiş adam. Hiç durmadan itişiyorlar, dövüşüyorlar, birbirlerini çekiştirip dövmeye çalışıyorlar. Ve acımasızca ısırıyorlarmış. Aşağıdakiler yukarı çıkmak istiyor, hem de devamlı onları sindirmeye çalışıyorlarmış. Aslında bu yalnızca bir su damlası demiş gülümseyerek. Evet çocuklar, kıssadan ise ama yine de gerçek yaşamdan bir örnek. Oysa tüm canlılar birbirlerine sevgiyle baksalar her şey daha güzel olmaz mıydı? Siz tüm canlılara sevgiyle yaklaşın ve onları korumayı ihmal etmeyin. Evet çocuklar, kıssadan ise. Eğer siz benim masallarımın devamını istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet çocuklar, bu masalın da sonuna geldik. Hoşçakalın.